Hepinize merhaba arkadaşlar. PlayerUnknown's Battlegrounds'ın ilk oynanış videosuna hoş geldiniz. Ee, H bir Z bir mi diyeceksiniz, Battleground mu? İkisi de birbirine benziyor. Lakin e, Battleground gençler e, daha farklı oynanış açısından ve e, nişan olsun, e, loot olsun, e, craft olsun çok farklı bir oyun. Ve gençler e, oyunda ufak optimizasyon sorunu dışında oyun gerçekten mükemmel bir E, görüntü ve e, oynanışa sahip. Oyunun e, aim kısmı zaten fa-, değişmiş. Ayrıca oyuna silahlara e, eklenti takabileceğimiz parçalar gelmiş. E, nasıl gelmiş? Şarjör kapasitesini büyütme var. Ondan sonra zoom var. Ondan sonra susturucu var. E, tutmaç var. Ne ararsanız var. Bu silahları öyle geliştirebiliyoruz. E, oyunda şöyle bir şey var. E, polis yeleği vesaire, sırt çantası var.
Ey,
Bunlar gençler, e, seviye seviye biz buluyoruz bunları. Seviyesi yüksek olanlar daha iyi oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi haritaya giriyoruz.
Halt die Fresse, ohne Witz.
Abi şimdi
Halt einfach die Fresse.
atlar basmış burayı. Bu arada, e, nereye atlayacağız ona bir karar verelim.
Hallo?
Abi şu tarafa dönsene ya. Şuraya bırak beni kardeş. Uçak istediğimiz yere bırakmıyor mu bizi? Ana. Atla abi. Bakın gençler, e, H bir Z bir'de, e, kendimiz atlamıyoruz. Bizi kendileri atıyorlardı. Burada biz kendimiz atlıyoruz. Bu arada kardeş sen niye geldin benim bölgeme ya? Bura benim bölgem. Hayatta kalmaya çalışacağız gençler. E, erkenden de ölebiliriz. Vallahi her şey olabilir. Otomatik kendi açacak belli bir süre sonra. E, ben bir öyle bir oynama şansı buldum. Bir bakayım dedim mekanikleri nasıl. İkinci oyunumu sizinle birlikte oynuyorum şu an. Deniz kenarında bir sahil kasabası. Vallahi bakalım burada ne yapacağız? Öleceğiz mi, kalacağız mı? Dediğim gibi ufak bir optimize sorunları var. Görüntüler gerçekten muhteşem. Ya, neredeyse yani adamlar ne bileyim sağlam bir oyun çıkarmışlar ortaya ya. Bu ne abi, el bombası bulduk direkt. Bombacı mülayim. Hemen bir tane silah bulmam lazım. Ha, bakın seviye iki sırt çantası bulduk. Bir tane pantolon. Bu ne abi? Ee, seviye iki sırt çantası bu da. Rengi farklı biraz. Ee, silah bulamadık mı? Aa, silah burada.
Evet, şarjörünü değiştirelim, takalım. yedi tane mermi. Renkler falan gerçekten muhteşem olmuş. Bu ne abi? Çanta kaç abi? Seviye bir, geç onu. İlk yardım kitini aldık. Şimdi başka neler var bakalım burada. Başka bir şeyler yok. Şöyle bakın, sağa sola eğilebiliyorsunuz. Onu da yapmışlar. Bana bir tane kask lazım. Bir tane taramalı tüfek lazım. Burada başka bir şeyler var mı? Al abi, şarjör marjör bırakmayalım burada. Banyoda da bir şey yok. Burada pek bir şey yok ya. Bura çöphane. Buraya da girdik. Hadi gidelim. Bu ne la? Oğlum buranın çıkışı neredeydi? Şu muydu? Bu evde bir şey bulamadık gençler. Şuraya girelim. Kapılarını açık bırakalım ki evlerin. Girdip girmediğimizi unutmayalım. dokuz milimetre var abi. Aha, mikro uzi buldum. Bu arada gençler bakın. Şu an silah tekli diyor, tamam mı? B'ye bastığınız ha-, şeyde otomatik atıyor. Taramaya geçiyor. Aha, kask buldum. Onu kesinlikle unutmayın. Tek mi atacaksınız? Ondan sonra otomatik mi atacaksınız? Ona karar verin. Tek tek atma da var. Dediğim gibi isterseniz tarama da var. Aha, red dot aldım. Vallahi red dot aldım. Bayağı mermisini de yaptım bunun. Aha, şunu da değiştirelim. Burada başka bir şey var mı abi? Bunlar nedir abi? Yerden alak bakak. Bir sürü şey var ya. Parça uzantı var gençler. Mesela şimdi, ee, bunu takamıyoruz. Tüfeklerde takabiliriz. Red Dot'u takabiliyor muyuz? Yok. Mikroya bir şey takılmıyor abi. Hızlı çekim şarjörleri var gördüğünüz gibi. Aha. Bu buna oluyormuş abi. Bak. Şarjör kapasitesi büyüdü sanırım. Bakayım. Evet, otuz beş oldu. Bunlar çok iyi, e, eklenen şeyler yani. Bunları es geçmemek lazım. Bu arada gaz maskesi buldum. Büyük ihtimal, e, gelen gazdan daha az etkileneceğiz. Şöyle de gazı göstereyim burada gençler. E, daha sonra alan daralarak gidiyor. İlk sizi takip ediyor. Ondan sonra alan daralıyor. Bu şekilde, e, ölümümüze sebep oluyor. Onun için dikkat edin. Haritaya bakın. Şimdi abi şu eve girdik. Buna girdik. Aşağı doğru bir gidelim bakalım. Gecekonduları gezelim. Buralarda bir şey yok. Bu arada airdrop vesaire olayı da var büyük ihtimalle.
Askeri pantolon. Sis bombası ver. Sis bombasını severim. Bu arada abi ne attı? Bir şey attı mı? Ben bir şey göremedim. Gelen olursa tararız valla. Bir uzimiz var. Dikey tutmaç aldık. Bulunsun ya parçalar. Bu kaç abi? Seviye ikiymiş bu da. Sade rengi değişiyor. Seviye üç lazım bana varsa eğer. Öyle bir çanta varsa alırım. Hmm, ağrı kesiciler var la. Bunlar ne iş yapıyor? Ağrımızı mı dindiriyor? Anlıyor muyuz ağrım var diye yazıyor mu? Bura çatı katı mı? Nere bura? Hmm, çatıymış. Bu ne? Benzin bidonu var. Aha, sıhhiye çantası. Vay. Canı fulluyor herhalde bu ha. Şöyle bakayım abi. Aha, sıhhiye çantalı. yüz, yüz canına çıkarıyor. Direkt yüz yapıyormuş can, gençler. Canımız kaç olursa olsun. Burada var mı bir şey? Yer yok diyorlar çantada. Bir dakika abi. Şunu at yere abi. Şunu da at. İki tane aynı olanlardan atalım ya. Oh, vuruşun vuruşun. Geliyorum oraya şimdi, bekle. Her evde silah var ama neredeyse ya. Arkada olmuş birazcık oyun. Kötü anlamda değil tabi gerçekten. İyi bir anlamda diyorum. Bu kaçıncı seviye abi? Birinci seviye, geç. O değil de şurada bir yerde bir çatışma vardı. Sesler mesler. Sahilde takılıyoruz hala gençler. Yavaştan yavaştan gidelim de e, uzun namlulu tüfek lazım bana ya. Enerji içeceği bu ne abi? Bunları geç abi. Harbiden uzun namlulu tüfek lazım bana. Ben bununla pek bir şey yapamam ki. Şöyle bir haritamıza bakalım gençler. Aa, şuraya doğru. Biz zaten güvendeyiz ya. Biz zaten güvendeyiz gençler. Uçak niye geliyor abi? Ne atacaksın kardeş? Bir şey mi atacaksın? Yardım mı edeceksin? Aha.
O değil de bir silah daha geldi şu an. Şunu da mermisini takalım abi. Oo. O değil de dur dur. Abi şimdi ya. Heh. otuz mermi verdi bu arada. Tekli değil abi. Şöyle şeyli olsun. Heh. Şimdi oldu gençler. Şunu da şunu takalım. Onun yanında abi ne takabiliriz? Yok. Bunu takıyor mu? Yok. Başka bir şey takmıyor. Red Dot takabildik herhalde. Bu da yakın temasta tarama olsun. Bu elimizde dursun da abi. Şimdi gençler şuradan çıkalım. Yavaştan gidelim. Birazcık çatışalım. Ölelim. Bir şeyler yapalım. Öldürelim. Öldürürsek tabii. Şimdi burası neymiş abi? Bölge. Böyle godozlama dalıyorum ama şu an yani oyunu sadece öğrenmek amaçlı oynadığım için biraz sesli mesli gidiyoruz gençler. Dürbün bulsam çok güzel olur ya. Yatarız bir yere, takıl anasını satayım. Aha. Dikey tutma çaldım bu arada. Bakayım onu kullanacak mı? Yok abi. Şunu at ya, var bundan bizde. Haydi çıkalım. Kaç kişi gel- kalmış? kırk yedi. Sağda kırk yedi kişi yazıyor. Ha, Red Dot'u kullanabiliriz. Bu arada gençler bakın, bir tane tık yaparsanız göstermiyor ama iki tık arka arkaya yaparsanız Red Dot'a geçiyor. Çok iyi ya. Şu kulübelere bakalım. Bunlar ne? Oduncu kulübesi mi? Balıkçı kulübesi mi? Nedir bunlar? Anteni bile var. Aha, polis yeleği. Uf, çelik yeleğimiz oldu. Yine U M P, M P var. Boş ver onu abi. Uzi'ye ihtiyacımız yok. Görüntü gerçekten iyi ya. The Hunter Call of Wild'a benziyor görüntüleri.
Kimse yok abi. Ama sniper falan varsa işimiz çok zor ya. Bana abi şey lazım. Aa, burayı biri açmış mı, ne yapmış? Aa, susturucu var abi. Dur bir. Aa, susturucu takılıyor gençler. Aha taktı. Harbiden taktı. İki tık da bir de şey yapıyor. F P S'e geçiyor. V tuşuyla da geçebiliyorsunuz. Artı şöyle sağınıza solunuza yine bakabiliyorsunuz alt tuşuyla. O özellik iyi olmuş. Fakat adamları ayrıştırmak cidden çok zor olacak. Harita çünkü rengarenk gençler. Enerji içeceği aldık. Kit sıkıntım var büyük ihtimalle. Aha. Adam gidiyor. Harbi adam gidiyor. Dur bakayım, onu öldürmeye çalışalım. Lan. Abi sniper mı sıkıyorlar? Ne yapıyorlar? Kime sıkıyorsa artık. Uf. Bana sıkıyormuş. Orada da çelik yelek var. Büyük ihtimal evden falan sıkıyor ha. Şöyle sağ sol çekerek gideceğiz gençler. Yapacak bir şey yok çünkü buraya kadar gelir, burada olduğumu biliyor, beni şişlerler evin içinde. Adam ateş etmeyi kesti. Yardır abi. Kimse var mı? Şuraya çökelim gençler. Bir dakika, şimdi haritamıza bakalım. Ha, biz sağlamdayız ya şu an. Pek daha gitmenin anlamı yok zaten. Şuralar falan ortası zaten haritanın. Burada bekleyeceğiz. Gelen giden var mı? Onlara bakayım mı? Dürbün yok ama ya. Dürbünüm yok abi. Bana bir dürbün lazım ya. Baksanıza. Bir sürü tutmaç falan var. At bunları abi ya. Şunu da at. Gerek yok bunlara.
Şöyle sağa bakabiliyorsunuz. Sol yatıyor, çok güzel. Bu kapı parçalanmış bu arada. Burada çatışma mı çıkmış, ne olmuş? Gelen yok abi. Bu neymiş? Sersemletme bombası ver. Belki atmaya fırsatım olur, atarım. Abi araba mı o? Vallahi araba. Dur bakayım. Harbi arabaymış gençler. Al kaç abi. Oo, arabamız da oldu abi. Oğlum ne güzel lan. Oh. Oo, araba çekil önümden çekil. Arka koltuğa bak abi, üstte de yer var. Arkadaşınızla oynuyorsanız. Aa, burada adam var herhalde, araba var. Öldürdüm. Oh, içeri pusmuş şerefsize bak. Öyle çıkartırım adamı işte. Bir kit basalım gençler hemen. Kullan abi. Adamı gördünüz değil mi? Arabayı çekmiş oraya pusuyor. Çakal seni. Yağmalı abi. Oğlum bunları nasıl alacağım? Ha, aktarıyoruz. Tıkaç var abi. Oha, pompalı falan var la bunda. Dur abi dur, içeri bir geçeyim ben. Bir tane daha kullanmam lazım gençler. Oo. Kullanmıyor abi.
Şöyle sağ sol çekelim bunda da. Şunu at abi. Aha kask seviye iki diyor. Benimki seviye kaç? Alet kemeri ne la? Oğlum çok şey var ya. Bunlar nedir abi? Oğlum bir ton şey varmış gençler. Şöyle sağ sol dönüyorum resmen. Adamın kaskı iyiymiş, onu anladık. Bandajları da aldık. Aha. Onun çantası iyiymiş. Yeterli bence. Benim araba nerede abi? Ben kendi arabama bineceğim. Bin bin. Bu arada arabanın arkasında ışık yanıp sönüyor. Çok iyi ya. Abi korktum ama. Adam içeride girmemi bekledi ama bomba atınca. Bu arada bakayım abi. Arabanın durumunu nereden anlıyoruz? Şunu ben bir çözemedim ama. Fener gibi bir şey var şu an. Aa, arabayı dolduralım evet. Red Bull mu lan o? Harbi Red Bull sponsorluğunu mu almış bu firma? Evet, ağrılarımız dindi gençler. Şu cam barının üstünde ağrı gibi bir şey herhalde o. Ondan dolayı oraya doldurdu. Abi sahilde takılacağız gençler. Geleni gideni vuracağız. Başka çare yok. Gülo. Kaydıra kaydıra. Abi pek aynı yerde durmayalım. Aha nitro da koyuyor. Bu arada canım kendi kendine doluyor. Ağrılarımız dindi ya herhalde. Oo. Şu ne abi ya? Oğlum o kamufle olmuş adam mı la yoksa? Ah değilmiş. Kamufle olmuş adama benziyordu gençler. Taş araba var şurada da. <laughs> Abi o kadar çok şeye benziyor ki her şey.
Kimse de gelmiyor abi ya. Kaç kişi kalmış? on sekiz. Action'a girelim mi? Ne yapalım? Hadi şöyle biraz action yaşayalım. Var mı kimse? O değil de ağrı kısmı yine düşüyor. Burada sniper vardı herhalde gençler. Bir dürbünüm olaydı iyiydi ya. Vallahi dürbünsüzlük kötü. Oyunun en güzel yanı dürbün abi. Ha, on yedi kişi kaldı. Adamda Scarlet'e var la. Anam hele bir de dürbünlüyse var ya, canımı okur benim. Bu arabanın benzini nerede abi? Ha, şu altta soldaymış. Kırmızı benzin herhalde. Aa, kırmızı canıymış. Kendi canım da gitti. Vay, ne kadar gerçekçi. Hmm, alan daralıyor gençler. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bu alanın dışına çıktığımızda canımız gidiyor. Bir dakika içinde daralacak diyor. Bu alan, e, şu içerideki çizgiye çekilecek. Çizgilerde takılalım o zaman ya. Şurada ben takılayım. Ölmeden sona doğru kalmaya çalışalım. Park et abi. Park et. Araba güzel ama ya. Cidden yapmışlar. Arkadan gelen var mı ona bakalım. Kimse gözükmüyor. Şu silaha mermi çıkmadı ya, kötü oldu ya. Bu silah iyi vuruyormuş ama ha. Önce çantamıza bir bakalım neler var. Tıkaç var. Tıkaç. Aha. Onun da şarjörü büyüyor. Güzel. Hem slotu açmış olduk. Bunu kullanmıyor şu an. on saniye diyorlar. Kalk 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 kalk. beş. Buggy. Arabanın ismi Buggy. Evet geliyor. Geliyor geliyor. Kovala beni. Kovala. Hadi. Bak bak, arabaya değdirelim mi biraz? Cız. Şu öndeki beyaz çizgiye... Lan.
Hadi be. Tüh. O neydi lan? M bir altmış dört bilmem ne kullanıyor. Vay. Vay babam. Oğlum ona ne kadar vurdum ben, niye onu göremiyorum? Hı? Harbi göremedik gençler. <laughs> Ulan adam şeyin içinden çıktı ya. Abi şunu yapmayın ya. E bir Z bir'de de bu vardı. Gazın içinden adam geliyor, oyunu alıyor ya. Ona ne kadar vurdum ben onu görmek istiyorum şu an. Ya. Eksi on diyor. Abi bu kaldığı canlar mı? Bak burada kaldım aldı diyor. yedi kişi kaldı lan. Biraz daha sabretseydim alırdım ha. iki yüz yirmi iki para aldım gençler. Evet, oyundan çıkmak istiyorum. Oyunun bitmesini beklemeyeceğim gençler. Ee, gördüğünüz gibi oyun bu şekilde. Ee, bir de menüsünün, menüsünü göstereyim size. Loading diyor. Oyun Steam'de altmış dokuz T L fiyat etiketiyle satılmakta. Ee, üç ay bekleyin derim gençler. Eğer ki H bir Z bir hastasıysanız ve, e, şöyle diyeyim, oynayacak çok oyununuz varsa, e, yazı bekleyin, yaz indiriminde alın oyununuzu. İki tane arkadaşım da varmış. Buradan çağırabiliyormuşum bu arada. Şimdi abi, e, karakter kısmında gençler burada, e, giysileriniz var. Bunları alarak, e, giyinebiliyorsunuz. İsterseniz çıkartabiliyorsunuz. Bu şekilde, e, skin gibi bir şey düşünün bunları. Burada hepsi var zaten gençler. Onun içinde, e, dışında rewards var. E, kasanız var ha. Şimdi, e, oyuna başladığım için bu kasayı bana vermiş. Bunu açmam için yedi yüz kasmam lazım oyun parası. Öyle açabiliyorsunuz. E, şeyde biliyorsunuz. Neydi onun ismi? Hmm, H bir Z bir'de para vererek açıyorsunuz. Abi bakın. Görüyorsunuz değil mi? E, bu adamlar deli gibi oynamış. Rank altmış bin. Vay. Rating bin iki yüz kırk altı. Yine kötü değil herhalde. Kill rating. Hep ölüp öldürme oranı bu gençler. Win rating. Kazanıp öldürme. Gayet iyi. <laughs> Neyse gençler, bir sonraki bölümde görüşürüz. Ee, PlayerUnknown's e, Battleground'ın yeni bölümlerini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, sürekli oynarız. Ee, ekibi de kurarız. Ee, kaç kişi oluyor bilmiyorum ama şurada gösteriyor. Duo. İkili giriyorsunuz. Squad. Ha, bu kendi oto takım arıyor sana. E, duo var, solo var şu an. İki kişiye kadar var. Erdem olur, ee, Çakır abi olur. Hepsiyle bir deneriz, oynarız gençler. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ee, abone değilseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Ee, ailemize katılabilirsiniz. Hoşça kalın.